Merhaba, ben Serap Aykut. Namı diğer KISAKES. Bugün karşımda sizle beraber bu mesleğe nasıl başladığımı Maya da tüm detaylarıyla öğrenmiş olacak.
Bu mesleğe nasıl başladınız?
Bu mesleğe bu sene tam otuz sene oldu başlayalı. İlk başta makine ressamlığı olarak bir meslek lisesini kazandım. Okula başladım. İlk senede ne yazık ki masa başında, o zamanlar T cetvelleri var uzun uzun, bilgisayara bu kadar geçmemişiz. Düşünün yani kaç sene <laughs> olmuş. T cetvelleriyle okula gidiyoruz ve bir tane aparatı önümüze koyuyorlar ve tüm gün çalışıyoruz. Kendimi o mesleğin içinde göremedim. Çünkü masa başında oturup sürekli aynı şeye odaklanmak çok bana uygun değil. Ama o yaşlar için bunu keşfetmiş olmam bugün burada olmama yegane sebep. Sonra ailemden ya da çevrede herhangi bir örnek olmamasına rağmen saç kesmeye karar verdim. Ve diyeceksiniz ki nasıl ya da nereden çıktı bu karar? Çünkü bugün olduğum yer aslında hayal ettiğim şey miydi? Değil. Ama saç kesmek istediğimi biliyordum. Ailem okulu değiştirmeme izin vermediği için ya da okulu bırakıp meslek sahibi olmam onlara çok mantıklı gelmediği için önceleri karşı çıktı. Sonra ben uzun uğraşlar sonunda yine bir meslek lisesinde saç bölümü kişi sayısı dolduğu için cilt bakımı ve epilasyon bölümüne girmeye hak kazandım. Oraya başladım. Aradan iki sene geçti. Staja başladım. Bir güzellik salonunda çalışıyordum. O zaman güzellik salonları da bu kadar çok yoktu. Yeni yeni açılmaya başlamıştı. Ama benim aklımda sadece saç kesmek vardı. Bir gün bir erkek arkadaşım dedi ki ablam kuaför dükkanı açıyor. Yanında çalışmak ister misin boş günlerinde? Tabii dünyanın en mutlu insanı oldum. Seve seve dedim, hiç sorgulamadım. Sadece burada bir anekdotu anlatmadan geçemeyeceğim. Trafikteyim İzmir Alsancak'ta. Otobüs durdu. Gayri ihtiyari sağ tarafıma döndüm ve bir kadın, genç bir kadın, kısa saçları olan genç bir kadın erkek berberinin önünde havlu asıyordu. Allah Allah dedim, yapacak başka iş bulamadı herhalde. Çünkü bizim zamanımızda da böyleydi. Bu kadar modern E, salonlar yoktu o zaman ve kahvehaneler gibiydi. Yani erkek berberlerin önünden geçerken dönüp de bakmak aklımıza gelmezdi ya da bakmamak için imtina gösterirdik. Aradan geçen bir hafta sonra arkadaşım beni yeni açılacak olan kuaför dükkanına davet etti. Gittim. İlgimi çeken ilk şey lavaboların önde olduğuydu. Dedim ki bunda bir terslik yok mu? Hayır, burası erkek berberi dedi. E ablam dedin dedim. Evet, ablam erkek berberi dedi. Duvarda o an böyle üniversite mezunu olduğuna dair iki tane diploma gördüm. İyice şaşırdım. Çünkü bizim için erkek berberliği ya da kadın kuaförlüğü okumayan çocukların ilkokuldan sonra verildiği işlerdir çoğunlukla. Çok şaşırdım ve e, ustanın gelmesini bekledim. Geldi. Kulakları çınlasın, Meral Sağır ilk ustamdır. O bir kadın olmasaydı bir erkek berberinde çalışmak aklıma gelmezdi. İşin en güzel yanı onun da ustası bir kadın ve ben de bugün karşımda oturan Maya'ya el vermeye çalışıyorum.
Peki ilk zamanlarda ne gibi zorluklar yaşadınız?
Çok zorluk yaşamadım diyebilirim aslında. Çünkü mizaç olarak güler yüzlü olduğumdan çok kolay mahalle esnafına kendimi sevdirmiştim. Ama tabii ki babam erkek berberi olduğumu duyunca bir sene evde bana yokmuşum gibi davranıp küstüğünü çok açık ve net ortaya koydu. Çünkü çok anladığı bir şey değildi. Babamla aramızda da ilk çocuğuyum ve neredeyse aramızda kırk beş yaş var. Dolayısıyla anlamasını bugün baktığımda normal buluyorum anlamıyor olmasını. Ama o gün o gençlikle, o heyecanla tabii ki ben de tepkisel davranıyordum. Asi bir genç kadın olduğum için. <laughs> Yapamazsın denilen her şeyi yapmak o yüzden fıtratımda var. Babam bir senenin sonunda tıraşa geldiğinde okula devam etme şartıyla, çünkü ben sakal tıraşı öğreneceğim heyecanıyla son sınıfı bıraktım. Dışarıdan okulumu da bitirdim sonrasında. Hatta sonra açık öğretim, üniversite denemelerim de oldu. Ama hayatımda katkısı çok büyüktür ve onca yaşa rağmen bugün buradaysam bir şekilde babamı hep arkamda hissettiğimdendir. Hep gururla andı, hep gurur duydu. İnsanlara anlatırken de benim kızım erkek berberi diye anlattı. Sonrasında tabii ben bu gazla keşke orada dursaydım. Ehliyet alma zamanım geldi. <laughs> Tır ehliyeti almaya karar verdim. Madem yapamazsın diyorlar, onu da yapmaya karar verdim. on sekiz yaşındaydım. Bir arkadaşımı daha ikna ettim hatta. Benimle beraber ehliyet sınavına girmesi için kız arkadaşımı. O da sorgulamadı. Çünkü Serap yapıyorsa vardır bir bildiği diye düşündü zannediyorum. Biz beraber sınava girdik. Oldukça da yüksek bir puanla, hatta tırda ayaklarım yetişmediği için otobüste ehliyet aldım. Büyük araç olduğu için emsal. Onda da sırtıma yastıklar koymak suretiyle <laughs> alnımın akıyla ilk seferde e, ağır vasıta ehliyetini de aldım. Bu bununla bitmiyor ama daha sonraki günlerde <laughs> bunu da işliyor oluruz. Yani kadınlar isterse yapamayacakları şey yok. Çalıştığım yer bir çarşı içindeydi ve çevrede esnaflar, iki tane kadının çalıştığı erkek berberi. İzmir olmasının faktörünü ayrı tutuyorum. Tıraşa gelmeden önce aralarından bir kobay seçip onun parasını topluca ödeyip sağlam çıkarsa sakal tıraşından diğerleri de gelmeye başlıyordu. Eski müşterilerinden bahsetmiyorum tabii. Sonra zaman içinde insanlar alışmaya başladı. Çünkü e, ben de ustam da öyleydi, hatırlıyorum. Yani onlarla tavla oynuyorduk. Aynı dili konuşmaya başlıyorsun. Hayatındaki en çok gördüğüm beş kişiye benzersin diye bir varsayım vardır. Ve hayatım onların içinde geçtiği için ben de onlarla kapının önünde tavla oynamaya başlamıştım. Kıyafetim biraz daha maskülen olmuştu. Çünkü kabul görmek, Türkiye'de bir kadın olarak erkek işi yapıyorken kabul görmek ve makasınla konuşulmak çok değerliydi benim için. Halbuki bugün buradan baktığımda kırklardan sonra kendinden çok da ödün vermene gerek yokmuş diye düşünüyorum.
Meslekte bir hikayeniz var mı anlatabileceğiniz?
Evet, çırak olduğunda yaklaşık olarak bir sene yer süpürürsün, sakal hazırlarsın ustan için, köpük, jiletini değiştirirsin ve sürekli seyredersin. Çünkü önce gözünün doyması lazım, sonra eline sıra geliyor. Ee, uzunca seyirden sonra patronum her gün aslında aynı saatte dükkana girerdi. Ben ondan önce gider, ortalığı toparlardım, hazırlıklarımızı yapardım. O da aynı saatte gelirdi. O gün tesadüfen hiç tanımadığım bir beyefendi girdi içeri. Ustam nasılsa gelecek beş dakikaya diye. Önce kahvesini ikram ettim. Bitti. Henüz ustam gelmedi. Hazırlayayım dedim. Müşteriyi de kaybetmek istemiyorum. Benimle gurur duysun istiyorum ustam. Koltuğa aldım. Hazırlamaya başladım. Hazırlıktan başka bir şey bilmiyorum ama jileti de değiştirdim. Bekliyorum. Gelen giden yok. Artık köpürtmekten sakallar neredeyse kendi kendine dökülecek kıvama geldi. Ve baktım gelen yok ve başladım. Şimdi sakal tıraşı yapanlar bilir, sağ ve sol yanağı almak kolay. Asıl bilmeyen için problemli bölge burasıdır. Dolayısıyla dedim ki ben bir yanağı almaya başlayayım, diğerinde gelmiş olur herhalde. Elim ayağım titriyor bu arada. Sonra ben bir yanağı aldım, kansız. İkinci yanağı da aldım, kansız. Cesaret edip çene kısmına geçemedim. Ve o gün anladım ki bu meslekte sadece iyi bir usta olmak yetmeyecek. İkna kabiliyeti çok önemli. Ve ben o gün o müşterimizi top sakalın ona çok yakışacağını ikna ettim. <laughs> Aradan bir yıl geçti. Çünkü dediğim gibi çarşı içinde bir dükkan olduğu için İzmir'e ziyarete gelenlerin de uğradığı bir yer. <laughs> Bir yıl sonra tabii ki hatırlamıyorum heyecandan o gün o kişi kimdi, yüzü nasıldı. Sadece sakalı hatırlıyorum ve mevzuyu. Yine biri girdi dükkana. Top sakallı bir beyefendi. Koltuğa aldım. Artık sakal tıraşı yapıyorum. Dedim ki niye top sakal bırakıyorsunuz? Dedi ki gerçekten mi? <laughs> Evet dedim, hiç yakışmamış. Yani aslında sade ya da bıyıklı olmanız daha doğru. Dedi ki bir kadın berbere tıraş olmanın da handikapı bu sanıyorum. Bir yıldır ben bu top sakalla geziyorum sayenizde.
Neden buradayız?
Çünkü yıllardır ana haber bültenlerine konuk oluyorum. Neden konuk oluyorum? Çünkü erkek berberi bir kadın hala ülkemizde yabancı bir mevzu. Başlarken dediğim gibi üç beş kişiydik. Neredeyse emekli olacağım. Hala üç beş kişiyi geçmiyor. Ara ara arttığına tanık oluyorum ama sonra bir sebeple devamı gelmiyor. Yıllarca ana haber bültenlerine katılma sebebim tam olarak şuydu. Bu konu normalleşsin, kadınlara örnek olayım. Böyle de bir meslek var, yapılabiliri görsünler istiyordum. Ama ben bu kadar süre bunun için uğraşmama rağmen şu an dünya robotların tıraş yapmasını konuşuyor. Yani geç kaldım. O yüzden ben de anlatacaklarımı bu mecrada anlatmak istiyorum. Ulaşması gereken yere de ulaşacaktır.
Peki neden KISAKES?
Çünkü e, otuz yıl önce başladığımda sadece erkek saçı kesiyordum ve sakal tıraşı yapıyordum. Yıllar içerisinde kadınlar da kısa saç kullanmaya başladı. Kadın kuaförlerine elbette ki gidip kestiriyorlar ama kısa saç başka bir uzmanlık. Heykel tıraş müşterilerim de aynı şeyi söyler. Aslında şekil vermek, kesmekten ziyade kafa şekline göre bir model oturtmak. Sonrasında kadınlar da e, müşterilerim arasındaki yerini aldı. Sadece uzun saçla ilişkim çok iyi olmadığından, uzmanı olmadığımdan tabii ki kesebilirsin. Makas kullanan, berber olan, kuaför olan herkes, kadın erkeği yok, saç kesebilir. Ama uzmanlık başka bir şey dediğim gibi. Uzun saç kesmeyi tercih etmediğim için insanlara telefonla randevu alırlarken hep söylediğim bir şey vardı. Saçınız omuzlarınızdan aşağıda mı? Çünkü ben sadece kısa saçları kesiyorum. Bu insanlara ilk epey bir yadırgadıkları bir şey oldu. Ama sonra bununla nam salmaya başladım. Serap sadece kısa kesiyor. Serap kısa kes, kısa kes aşağı, kısa kes yukarı derken açtığım dükkanın adı da Kısa Kes oldu. İnsanlar da Serap'tan çok Kısa Kes olarak beni anmaya başladı.
Müşterilerinizden gelen size en çok zorlayan talep ne oldu?
Talep e, demeyelim. Şöyle, tabii ki bu bir berberiyle müşteri arasında bir öncesinde analiz yapmayı gerektiriyor saç kesmek. Çünkü karşı tarafın elinin hareketi bile, saçı kullanırken yaptığı elinin hareketi bile saç kesiminde önemli bir role sahip. Yaptığı mesleği, e, alışkanlıkları, spor, modern ya da klasik bir insan olup olmaması çok kıymetli. Erkeklerde en zorlayıcı olan şu olabilir. Ezber bozmakta çok zorlanıyorum. Çünkü alışa gelmiş bir davranış biçimleri var ya da istekleri var. Örneğin kıvırcık saçlı bir müşterim kırk yaşlarındaydı ve bugüne kadar hep üç numara yaptırdığı için ve aksini hiç denemediği için saçlarının kıvırcık olduğunu ancak bir sene içinde kendisini ikna çabalarımdan sonra uzatarak annesini bile kıvırcık saçlarıyla şaşırtmayı başardık. Çünkü e, alışkanlıklar çok enteresan. Başka bir konuda bunu işliyor olacağız zaten. O yüzden erkekler ve istekleri ne yazık ki ezberden öteye çok zor geçiyor. İkna etmek gerekiyor. Ama neyse ki başında bunu öğrenmiştim.
Berberlikte yenilikçi bir fikriniz olsaydı bu ne olurdu?
Neyi değiştirmek isterdim ya da bununla ilgili bir devrim yapmak isterdim?
Evet, evet.
Bu aslında berberlikle de sınırlı değil. Yani kadın müşterilerim ya da erkek müşterilerim için herkesin kendine has bir güzelliği olduğunu düşünüyorum. Evet, buna küçük rötuşlar yapılmalı ama o imza niteliği taşıyan özelliklerimizi biraz olsun korumamızdan yanayım. Hatta kendine meydan okumalı insan ve olduğu gibi ortaya koymalı. Elbette ki bakımlı olmamaktan bahsetmiyorum. Ama kendini sevmekle, kendini seçmesiyle çok ilgiliyim. Yani o kadar çok el alem, kimse o artık, dış sesler, onları o kadar çok önemsiyoruz ki kendi olmak istediğimiz hali kaçırıyoruz bence. Yani tüm kıvırcıkların Kıvırcık bence bir birey onlar. <laughs> Yani tek başına bir durum o. Çok seviyorum, bende de olmadığı için. Tüm kıvırcıkların saçlarını düzeltme çabasını anlamakta zorlanıyorum mesela. Ama toplum baskısının da çok farkındayım. Ebeveynler de mesela kıvırcık saçlı çocuklar olduğunda onları yatıştıralım, indirelim, çok kabarıyor. Ya da konumuz komşumuz, arkadaş çevremiz. Aa, fön mü çektirsen acaba? Çok hareketli saçların. Evet, güzelliği de burada zaten. Bukle bukle. Ama düz saçlar da mesela aksini istiyor. Bu ara ara denemelerden bahsetmiyorum. Kendine has olanı değiştirme çabamızdan ve bunu mecbur hissetmemizden bahsediyorum. Belli dogmalar var. Kadın uzun saçlı olacak. Neden efendim? Neden uzun saçlı olması gerekiyor? Ya da erkeğin hala bunu konuşuyor olmak bile absürt. Erkek uzun saçlı olmamalı. Ben inanmıyorum. Herkes içinde neyle mutluysa, altında mı demeliyim? <laughs> Neyle mutluysa öyle olmalı. Artık buraları geçmemiz gerekiyor bence.
Evet, katılıyorum.
Ama sakalları kesebilirsiniz. Çok fazla oldu. <laughs>